Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Aydın, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeniyim. Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüzün sizler için hazırlamış olduğu liselere giriş sınavındaki hazırlık anlamındaki bu çalışmalarımızla yeni bir dersimizle karşınızdayız. Kader konusuyla devam edeceğiz. Konumuzun içerisinde hap bilgiler, önemli bilgilerden bahsedeceğiz. Arkasından da örnek sorularımızla devam edeceğiz. Konuyu daha iyi öğrenmemiz için elimizden geleni yapmış olacağız. İsterseniz yavaştan dersimize de başlamış olalım. Birinci ünitemizdeyiz hala. Kader konusundayız arkadaşlar, biliyorsunuz. Kader inancı, kader ve kaza inancından devam edeceğiz. Arkadaşlar, kader ve evrendeki yasalardan bahsedilmişti. İlk hafta hatırlarsınız. Geçen hafta Büşra öğretmeniniz bahsetmişti. Evrendeki her şey Allah'ın koyduğu biyolojik, fiziksel ve toplumsal yasalara göre hareket etmektedir diye bir temel cümleyle başlayabiliriz. Çünkü burada bahsettiğimiz şey evrendeki yasalardan bahsediyoruz. Kur'an-ı Kerim'den hemen bir ayet-i kerimeyle devam edelim isterseniz. Her şeyin kaynağı bizim katımızdadır ve biz her şeyi kusursuzca belirlenmiş bir ölçüye, bir uyuma göre indiririz. Buyrularak aslında tam olarak bir ölçü, bir uyum derken bir yasadan bahsediyor. İşte bugünkü dersimizde anlatacağımız şey biyolojik, fiziksel ve toplumsal yasalarımız olacak bizim. Burada önemli bir kavramdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Önemli bir kavram olacak bizim için. Bu kavramımız burada da gördüğünüz üzere birincisi sünnetullah ve adetullah olmuş olacak. Peki nedir bu sünnetullah veya adetullah dediğimiz kavramın karşılığı? Allah'ın evrendeki uyumu sağlamak için koyduğu bu yasalar, daha doğrusu biyolojik, fiziksel ve toplumsal yasalara genel anlamıyla biz sünnetullah veyahut da adetullah diyoruz demiş olalım. Şimdi ayrıntılı bir şekilde bakalım isterseniz birazcık. Fiziksel yasalar neyi ifade ediyor bize arkadaşlar? Fiziksel yasalar madde ve enerjinin oluşumu, yapısı, hareketi, değişim ve maddeler arası ilişkilerle ilgili yasalardır. Buradaki temel bizim için aslında hem sorularda hem de konuya hakim olma anlamında madde ve enerjinin oluşumu, yani maddeyle alakalı olan durumlar, fiziki yapısıyla alakalı olan durumlar diyebiliriz. Bunlar Allah'ın koymuş olduğu bu yasaların evrensel olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü dünyanın her yerinde bu yasaların geçerli olduğunu, maddenin yapısı, hareketi, değişimi, hal değişimleri bu kapsamdadır diyebiliriz ve dünyanın her yerinde evrensel olduğunu da söylemiş olabiliriz. Deney, gözlem ve araştırmalar sonucu insanlar tarafından tespit edilir. Yani biz bir araştırma yaptığımızda, deneyler yaptığımızda insanlar bunu, bu kanunları, bu yasaları ortaya koyabilirler diyebiliriz. Dolayısıyla deney, gözlem ve araştırmalara dayanır diyebiliriz. Örneğin yağmurun yağması, gece ve gündüzün birbirini takip etmesi, ısınan suyun buharlaşması gibi olaylar bizim tam olarak fiziksel yasalarımızın karşılığıdır diyebiliriz. Allah'ın koyduğu fiziksel yasaların bir sonucu olarak işte bu bahsettiğimiz yağmurun yağması, gece ve gündüzün birbirini takip etmesi, suyun kaynaması, ısınan suyun buharlaşması gibi olaylar fiziksel yasalara girer. İsterseniz sorularda çokça karşımıza çıkar arkadaşlar. Hem de hak dinimizin hak kaynağı olan, tek kaynağı olan Kur'an-ı Kerim üzerinden, ayetler üzerinden konumuzu daha iyi anlamaya çalışalım. İbrahim Suresi 32. ayette şöyle buyruluyor. Onun koyduğu yasalarla denizde akıp gitsin diye gemileri de hizmetinize verdi şeklinde çok kıymetli, çok değerli bir ayet-i kerimeden bahsediyor. Burada gemilerin yüzmesi, denizde akıp gitsin diye gemilerin hareket etmesi, yani suyun kaldırma kuvvetini gözlem ve deneylerle ortaya koyabiliriz. İşte bu da bize fiziksel yasalarla alakalı Kur'an-ı Kerim'in bir ayetini örnek olarak göstermiş oluyor. Başka bir ayet-i kerimeye bakalım arkadaşlar. Yine Yasin suresi 37 ve 38. ayetlerde. Gecede onlar için bir delildir. Gündüzü ondan çıkarırız. Bir de bakarsın karanlık içinde kalmışlar. Güneş de kendi yörüngesinde akıp gitmektedir. Bu mutlak güç sahibi, hakkıyla bilen Allah'ın takdiri yani düzenlemesidir şeklinde. Yine burada gece ve gündüzün birbirini takip etmesi, günün oluşması, güneşin kendi yörüngesinde dönmesi, dünyanın güneş etrafında hareket etmesi buna verilecek örneklerden bazılarıdır diyebiliriz. Arkadaşlar, <clears throat> fiziksel yasalara bağlı olarak yapılan araştırmalar neticesinde günümüzde kullandığımız birçok teknolojik alet ya da kullandığımız alet edevat diyebileceğimiz şeyler fiziksel yasalara bağlı olarak insanın araştırmasıyla ortaya konmuştur ki burada da görüyorsunuz buzdolabından ütüye varıncaya kadar, bilgisayardan telefonlara varıncaya kadar bu yayınımızı izlediğiniz bu bilgisayarı veya cep telefonunu ya da interneti ya da bu teknolojiyi bulmamızda işte bizim Allah'ın koymuş olduğu yasaları araştırıp ortaya çıkarmamızın bir sonucudur diyerek bindiğimiz otomobilden uçağa varana kadar birçok ürünün fiziksel yasalarla açıklanabilecek durum olduğunu söylemiş olalım. Bilim adamları Allah'ın kainatın işleyişi için takdir ettiği fiziksel yasaları inceleyerek yeni teknolojik tasarımlar ortaya koymaktadırlar ki her geçen gün bu tasarımlar daha da artmaktadır diyelim. Evet arkadaşlar, en başta da söylemiştik, fiziksel yasalardan sonra bir sonraki anlatacağımız başlığımız bizim biyolojik yasalarımız olacak. Biyolojik yasalar, fiziksel yasalar gibi biyolojik yasalar da deney, gözlem ve araştırmalar sonucu keşfedilebilir. Yani Allah bu biyolojik ve fiziksel olan yasaların tamamını imkan dahilinde yaratmıştır. İnsan olarak bizler bunu gözlem, deneyler, araştırma, incelemeler sonucunda ortaya çıkarıp bilimsel veri olarak ortaya koyabiliriz. Bu bilimsel veri dediğimiz şeylerin temelini de Allah'ın imkan dahilinde yarattığını da söylemiş olabiliriz. Arkadaşlar neleri söyleyebiliriz biyolojik yasalarda? Canlıların çoğalması, gelişmesi, üremesi gibi olaylar biyolojik yasanın kapsamındadır. Yine Yüce Allah bitkiler, hayvanlar ve insanların yapı ve işlevlerinde biyolojik yasalara bağlı olarak kılmıştır. Aslında burayı çok fazla genişletebiliriz. Her biri için ayrıyeten konuşabiliriz. Bitkiyle alakalı uzun uzadıya konuşmalar yapabiliriz. Yine canlılarla alakalı, hayvanlarla alakalı, insanın metabolizması, kas sistemi, iskelet sistemi, dolaşım sistemi, sindirim sistemi, boşaltım sistemi, psikolojik yapısı, yani sayamayacağımız yüzlerce farklı durumdan bahsedebiliriz. Allah insanları, bitkileri, hayvanları, yapı ve işlevlerini biyolojik yasalara bağlı olarak imkan dahilinde yaratmıştır. Yine bizler gözlem, deney ve araştırmalarımızla bunları açığa çıkartabiliriz diyebiliriz. Bulundukları çevreye uyum sağlayabilmeleri için Allah'ın kuşlara kanat vermesi, balıklara solunum için solungaç vermesi, otla beslenen hayvanların çene yapılarıyla etle beslenen hayvanların çene yapılarının farklı olması, yine sıcak bölgelerde yaşayan canlılarla soğuk bölgelerde yaşayan canlılar, sularda bulunan ya da suda yaşayan hayvanlarla bu hayvanların su olmayan yerlerde yaşamasının mümkün olmaması, bunların tamamı aslında bize şunu göstermektedir arkadaşlar. Allah evreni, kainatı, üzerinde yaşadığımız dünyayı biyolojik yasalar temelinde yaratmıştır. Bizler de bunları görüp ibret alıp Allah'ın yarattığı tecellileri görmeliyiz diyebiliriz. Bütün bu farklılıklar biyolojik yasalar çerçevesinde biraz önce de söylediğimiz gibi aslında bir nevi özet anlamında burayı da okumuş olalım arkadaşlar. Yine ayetlerle devam edelim arkadaşlar. Fatır Suresi 11. ayette şöyle bahsediliyor. Allah sizi topraktan, sonra nutfeden yarattı. Sonra da sizi birbirinize eş kıldı. Onun bilgisi olmadan hiçbir dişi ne gebe kalır ne doğurur. Yani burada bir canlının çoğalması, üremesi, yavru ortaya koyması bir şekilde doğurarak ya da yumurta üzerinden ya da polenlerle ya da çelikle birçok farklı üreme yöntemi var. Tüm bunlardan aslında bahsetmektedir Fatır Suresi 11. ayet dolayısıyla burada da biyolojik yasalardan bahsedilmektedir. Yine başka bir ayet-i kerimeden bakalım. En'am Suresi 99. ayette gökten su indiren odur. Buyurdu ki işte biz her çeşit bitkiyi onunla bitirdik. O bitkiden de kendisinden üst üste binmiş taneler bitireceğimiz bir yeşil bitki, hurmanın tomurcuğundan sarkan salkımlar, üzüm bağları, zeytin ve nar bahçeleri meydana getirdik.
Birbirine benzeyeni var, benzemeyeni var. Meyve verirken ve olgunlaştığı zaman her birinin meyvesine bakın. Kuşkusuz bütün bunlarda inanan bir toplum için ibretler vardır diyerek bu ayette bize biyolojik yasalarla alakalı biraz önceki bahsettiğimiz kısımdaki tam olarak karşılığıdır diyebiliriz. Burada bence önemli olan, önemli gördüğüm kısımlardan birisini söylemiş olayım. Kuşkusuz bütün bunlarda inanan bir toplum için ibretler vardır. İşte kainatın, evrenin, canlıların bu ince işleyişini görerek Rabbimizi bilmemiz, tanımamız ve Rabbimizin ideal kabul ettiği bir insan halini almamız da önemli bir durumdur diyebiliriz. Üçüncü yasamız arkadaşlar, toplumsal yasalar. Toplumların sağlıklı bir şekilde varlığını sürdürebilmesi için uyması gereken yasalara toplumsal yasalar deriz. Allah evrendeki düzen için fiziksel ve biyolojik yasalar koyduğu gibi toplumların düzeni için de toplumsal yasalar ortaya koymuştur. Sevgi, kardeşlik, doğruluk, adalet, kul hakkı gibi ilkeler toplumsal yasaların temelini oluşturur. Bunların her birini geniş, uzun uzadıya aslında açabiliriz arkadaşlar. Sevgiyi, anne baba sevgisi, arkadaşlık sevgisi, büyüğümüze karşı, öğretmenimize karşı, bize güzel davranan bir insana karşı, eşimize karşı göstereceğimiz sevgi. Yine kardeşlik hem kendi ailemizdeki kardeşliğimizden tutun da bütün Müslümanların kardeş olması, doğruluk. Dediğim gibi bütün bunları aslında uzun uzadıya çoğaltabiliriz diyelim arkadaşlar. Yine ayet-i kerimeyle devam edelim. Niye her konunun sonunda ayet-i kerime söylüyoruz? Bunu da belirtmiş olalım. Gireceğimiz sınavda, liselere giriş sınavında arkadaşlar biliyorsunuz ayet-i kerimeler üzerinden çok fazla soru gelmektedir. Ayet-i kerimeler hem günlük hayatımızda bizim imani bir konumuz olmakla birlikte aynı şekilde gireceğimiz sınavda da bize yardımcı olma ya da bizim anladığımızı ortaya koymamız açısından önemli durumlardır diyebiliriz. Ra'd suresi 11. ayet der ki arkadaşlar, şüphesiz ki bir topluluk kendi durumunu değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez. Toplumsal yasalardan bahseden çok kıymetli ayetlerden birisi. Fatır suresi 44. ayette, onlar yeryüzünde gezip kendilerinden öncekilerin sonunun nasıl olduğuna bakmazlar mı? Yine toplumsal yasalardan bahseden kıymetli ayetlerimizden birisi. Arkadaşlar toplumsal olaylar sebep-sonuç ilişkisine göre neticelenir. Sevgi, kardeşlik ve dostluk insanlar arasındaki ilişkiyi güçlendirir. Toplumun birbiriyle kaynaşmasını sağlayan en önemli unsurlardır diyebiliriz. Bir yerde sevginin, kardeşliğin, dostluğun olmaması o toplumda o yerde bir kargaşadan bahsetmek anlamına da gelir diyelim.
Arkadaşlar son olarak söyleyeceğimiz toplumsal yasalara uygun davranmak insanların çevresiyle uyum içerisinde olmasını sağlar. İnsanlar bu sayede birbirlerinin hak ve hukuklarını gözetirler ve zarar verici davranışlardan olabildiğine kaçınırlar diyebiliriz. Peki arkadaşlar, toplumsal yasaları da genel olarak özetlediğimizde şunu görebiliriz. Bize düşen en önemli durum hassas bir şekilde günümüz ve geleceğimizi sorumluluk bilincinde olarak yaşadığımız topluma hem bireysel saygı açısından hem topluma saygı açısından Allah'ın bizden istemiş olduğu ideal bir toplum oluşturma modelini ortaya koymak için elimizden geleni yapmak ve sağlıklı bireyler olarak sağlıklı toplum oluşturmaktır diyerek örnek sorularımıza geçelim arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde sünnetullah kavramının tanımı en kapsamlı şekilde verilmiştir? Sünnetullah'ı hatırlayın arkadaşlar, biraz önce bahsetmiştik. Seçeneklerimize bakalım. A seçeneğimiz madde ve enerjinin oluşumuyla ilgili yasaların tümüne denir. B seçeneğimiz Peygamberimizin sünnetleriyle bildirmiş olduğu kurallardır. C seçeneğimiz Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de bildirdiği insanların birbiriyle ilişkilerini düzenleyen kanunlardır. D seçeneğimiz Allah'ın evrendeki uyumu sağlamak için koyduğu yasaların tümüdür. Sünnetullah'ı hatırlayalım arkadaşlar. Sünnetullah neydi? Allah'ın evreni, kainatı sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için koymuş olduğu yasaların tamamına biz ne diyorduk? Sünnetullah ya da diğer adıyla adetullah diyorduk arkadaşlar, hatırlayın. Dolayısıyla bizim seçeneklerimizden D seçeneğimiz bizim doğru seçeneğimizdir. İkinci sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Yine bir ayet-i kerime ile başlayan bir soru. Ayet-i kerime Enbiya suresi 33. ayet şu şekilde. O geceyi, gündüzü, güneşi, ayı yaratandır. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. Enbiya suresi 33. ayet. Verilen ayetten hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bizim burada özellikle üzerinde durmamız gereken soru kökünün olumlu sonuç mu yoksa olumsuz bir sonuç mu istiyor bizden? Hemen ona bakmamız gerekiyor. Dolayısıyla söylenemez olanı bahsediyor. A seçeneğimize bakıyoruz. Dünya, ay ve güneş etrafındaki düzen Allah tarafından oluşturulmuştur. B seçeneğimizde bu ayet biyolojik yasalardan bahseder. C seçeneğimiz ayetteki bilgiler sünnetullah'a örnektir. D seçeneğimiz dünya, ay ve güneş bir düzen içerisinde hareket etmektedir. Arkadaşlar burada sünnetullah'tan tam olarak bahseden bir ayet-i kerime, yine dünya, ay ve güneş bir düzen içerisinde hareket etmesi çıkaracağımız sonuç. Dünya, ay ve güneşin düzeni Allah tarafından oluşturulması yine aynı şekilde yarattığını söyleyerek bize söylemektedir. Ama burada biyolojik yasalardan bahsedilmediğini görmekteyiz. Dolayısıyla olumsuz soru kökümüze göre doğru seçeneğimiz B seçeneğimizdir demiş olalım.
Yeni bir sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi verilen ayetlerden ulaşabileceğimiz bir sonuç değildir şeklinde bir sorumuz var. Hemen bakalım. Ve Rabbin bal arısına şöyle ilham etti. Dağlardan, ağaçlardan ve insanların kurdukları çardaklardan kendine yuvalar edin. Sonra her türlü besleyici ürünlerden ye, Rabbinin koyduğu kanunlara boyun eğerek çizdiği yollardan git. Onların karınlarından farklı renk ve çeşitlerde şerbet kıvamında bir sıvı çıkar ki onda insanlara şifa vardır. İşte bunda da düşünen bir topluluk için açık deliller bulunmaktadır. Nahl suresi 68 ila 69. ayetler var. Hemen seçeneklerimize bakalım arkadaşlar. A seçeneğimizde arılar ilahi bir düzene ve ölçüye göre hareket etmektedirler. B seçeneğimizde insanın Allah'ın koymuş olduğu kurallara bakarak ibret alması gerekir. C seçeneğimizde evrende Allah'ın varlığını ve kudretini anlamaya götüren birçok kanıt bulunur. D seçeneğimizde de insanlar evrendeki düzeni ve dengeyi bozmaktadır şeklinde bir soru. Bu metnimize genel olarak baktığımızda arkadaşlar şunu çok rahat söyleyebiliriz. A, B ve C seçeneklerimiz buradan çıkarabileceğimiz sonuçlardır ama insanlar evrendeki düzen ve dengeyi bozmaktadır. Buradan çıkarabileceğimiz bir sonuç değildir. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğimiz demiş olalım. Dördüncü sorumuza devam edelim arkadaşlar. Toplumsal yasalar neden gereklidir sorusunun cevabını aşağıdakilerden hangisi karşılamamaktadır? A seçeneğimize baktık. Toplumda sevgi, kardeşlik ve barış ortamının sağlanması için. B seçeneğimizde daha zengin bir toplum haline gelmek için. C seçeneğimizde toplumda adaletin sağlanarak kul hakkının önüne geçilmesi için. D seçeneğimizde eğitim, sağlık, güvenlik gibi temel ihtiyaçların toplumun her bireyi için sağlanabilmesi için şeklinde seçeneklerimiz var. Arkadaşlar burada net olarak baktığımızda toplumsal yasalar neden gereklidir sorusunun cevabını bize daha zengin bir toplum olmak gibi bir durumdan bahsetmiyor. Nitekim toplumların zenginliği toplumdaki bireylerin gayreti, çalışması ve emeğiyle ortaya çıkacak bir şey. Dolayısıyla neden gerektirin cevabı olmadığını söyleyebiliriz. Beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. İnsanla ilgili olarak yukarıdakilerden hangisi doğrudur diye bir sorumuz. Hemen öncüllerimize bakalım. Akıl insanı diğer canlılardan farklı kılar. Özgürce seçimlerinden dolayı insan sorumlu olmaz. Yaptıklarından dünyada ve ahirette sorumludur. Özgürce seçimlerinden dolayı insan sorumlu olmaz mı arkadaşlar? Tam tersi de insan özgür iradeye sahip olduğu için tercihlerinden, seçimlerinden dolayı sorumludur diyebiliriz. 1 ve 3. öncüllerimiz doğru seçeneğimiz olan C seçeneğimiz 5. soruda demiş olalım.
Liselere giriş sınavı sorumuz arkadaşlar 2020 yılında çıkmış olan bir sorumuzla bugünkü dersimizi bitireceğiz inşallah. Bu metinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir şeklinde bir sorumuz var. Toplumun sağlıklı bir şekilde varlığını sürdürebilmesi için uyması gereken yasalara toplumsal yasalar denir. Sevgi, kardeşlik, doğruluk, adalet, kul hakkı gibi ilkeler toplumsal yasaların temelini oluşturur. Toplumsal barış ve uyum bu ilkelere olan bağlılıkla sağlanır. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de şüphesiz ki bir topluluk kendi durumunu değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez buyurulmaktadır. Ra'd suresi 11. ayette. Arkadaşlar seçeneklerimize baktığımızda A seçeneğimiz toplumsal yasalar Allah'ın birliğinin delillerindendir. B seçeneğimizde toplumların huzuru toplumsal yasalara uyup uymamalarına göre değişiklik gösterir. C seçeneğimiz Allah her topluma durumlarını düzeltmeleri için peygamberler göndermiştir. D seçeneğimizde toplumsal yasaların iyi anlaşılması için Kur'an geçmiş toplumların hayatlarından örnekler verir seçeneklerimiz var. Mutlaka fark etmişsinizdir arkadaşlar. Genel olarak baktığımızda hangisine ulaşılabilir diyor. En genel anlamda ulaşabildiğimiz toplumların huzuru toplumsal yasalara uyup uymamalarına göre değişir. Yani bir toplumda sevgi, kardeşlik, doğruluk, adalet gibi temel erdemler varsa bu toplumun sağlıklı bir şekilde ilerleyeceğini ama bu hasletler, bu özellikler eğer o toplumda yoksa toplumların sağlıklı ilerleyemeyeceğini söylemiş olalım. Bununla birlikte arkadaşlar bugünkü dersimizi yavaştan bitirelim isterseniz. Bugün Allah'ın evrende koymuş olduğu temel yasalardan bahsettik. Biyolojik yasalar, toplumsal yasalar ve fiziksel yasalardan bahsettik. Ayetler üzerinden öğrenmeye çalıştık ve örnek sorularımızla bugünkü dersimizin sonuna geldik diyelim. Sizlere tavsiyemiz Allah'ın evrene koymuş olduğu bu yasalar çerçevesinde hayatımızda en fazla yapmamız gereken şeyi yaparak sağlıklı bir din algısı ve sağlıklı bir toplum oluşturma yolunda ilerleyelim diyelim. Bu önemli şey de düşünmek. Hepimiz inşallah Allah'ın koymuş olduğu bu yasaları, kanunları hakkıyla düşünen ve başarılı olan kullarından etsin diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar, sağlıcakla kalın.